İzleyenler, şimdi Anadolu Diyarı'yla devam edeceğiz. Kütahya'nın Domaniç ilçesine konuk oldu ekibimiz. Ekranlara taşıyalım.
Tam 6 asır boyunca 3 kıtada ve 7 iklimde hüküm süren Osmanlı'nın kurulduğu topraklar buralar. Anadolu Diyarı ekibi olarak bu hafta Kütahya'nın Domaniç ilçesindeyiz. Bakalım Domaniç'te bizi neler bekliyor? Hazırsanız hadi başlıyoruz.
Meşeden gel asürmelim, meşeden haydi su.
Ablacığım, Domaniç'i bize anlatın desek ne anlatırsınız?
Domaniç'imiz öncelikle kadim tarihimiz ve büyük şehirlerde büyük özlem duyulan sessiz, sakin, temiz doğamız ve insanlarımızın aşırı misafirperver, yardımseverliğiyle mükemmel bir ilçedir.
Dolan da gel damardı.
Domaniç'i bize anlatın desek ne anlatırsınız?
Domaniç 5000 nüfuslu küçük bir ilçe. Kendi yağında kavrulan, en çok göç veren ilçelerimizden bir tanesi. Ama insanı mert, havası serttir. Daha yani gezin görelim Domaniç'i. Osmanlı'nın tarih kokusu, her şey burada yani.
Haydi eşim aman.
Domaniç turumuza çok anlamlı bir yerden başlamak istedik. Hayme Ana, Yörük Türkmen kızı, namı diğer Devlet Ana. Ertuğrul Gazi'nin annesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu olan Osman Bey'in de babaannesi. Ve işte Domaniç, Osmanlı Devleti'nin beylikten devlete geçişine ev sahipliği yapan kadim bir yer. Hayme Ana'nın mezarı da Domaniç'in Çarşamba köyünde bulunuyor. 1890 yılına kadar Hayme Ana'nın bir mezar yeri bile yoktu. O tarihte 2. Abdülhamit Han Domaniç ilçesine, Çarşamba köyüne bir heyet gönderdi ve Hayme Ana'nın mezar yeri tespit ettirildi. Ardından da işte bu türbe yaptırıldı. Hayme Ana Türbesi'nin türbedarı Mesut Sönmez yanımızda. Mesut abi, yıllardan bu yana herhalde bu devam ediyor bu gelenek.
İkinci Abdülhamit Han bu türbeyi yaptırdıktan sonra yan tarafına bir misafirhane ve medrese, o zaman üniversitesi olarak sayılıyor, yaptırmış.
Yani sadece bir türbeden ibaret değil, eğitimle de alakalı yapılar yaptırılmış.
Aynen. İşte Cumhuriyet döneminden sonra ilköğretime dönmüş. Yani okul amaçlı devam etmiş.
Böyle.
Domaniç'te Savcı Bey'e de ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Hayme Ana'nın torunu, Osman Gazi'nin de abisi. Mezar yeri de Domaniç'in işte bu dağlarında. Abdullah Fidan yanımızda, araştırmacı, yazar. Neden ayrı bir parantez açmak gerekiyor Savcı Bey'e?
Neden ayrı bir parantez açmak gerekiyor? Osmanlı'nın kuruluş döneminde İnegöl Tekfuru Kelonos ile yapılan 1287 yılındaki Domaniç İkizce Savaşı'nda şehit olmuştur. Ve devletimiz 2021 yılında burayı Akmeşe şehit olarak tescillemiştir. Tescillediği tarihten itibaren de yıllarca Domaniç Karaköy'de mezarı bulunmaktadır. Karaköy halkı da her yıl Ağustos ayının son haftası bu mezarda şehidimizi anmaktadır.
Domaniç'te inanılmaz bir yemek kültürü var. Çamlıca Hanımeli Kadın Kooperatifindeyiz şu anda. İki ablamızı yanımıza aldık. Onlar eşlik edecek bu yemeklerin tanıtımında. Sevil ablamız onlardan bir tanesi. Abla nereden başlayacağız?
Nereden başlayalım? Saraylımızdan başlayalım.
Saraylı'dan. Nedir bu saraylı?
Nedir bu saraylı? Haşhaşla, kuru yufkayla yapılan bir tatlımız. O ta Osmanlı döneminden gelme bir yemeğimiz, tatlımız.
Sadece haşhaş ve yufka var, öyle mi?
Evet, şerbetle ıslanıyor işte.
Osmanlı'dan gelen, yüzyıllardan bu yana gelen bir tatlı.
Evet.
Sevil ablam direkt tatlıdan başladı. O kadar yemek var ki. Başka ne var?
Osmanlı döneminden geldiği için başka keşkeğimiz var.
Şimdi o keşkek de böyle değişik duruyor gibi abla. Yani genelde böyle dövme keşkek yapılır ama o biraz...
Bizde dövme yapılmaz. Bizde yarma buğdayla yapılır. Sadece soğan, tereyağı, salça o şekilde yaparız kaynatarak.
Başka neler var?
Başka gözlememiz var. O da yöre bize ait.
Gözleme de yapıyorsunuz yine yöre.
Aynen. Başka yerlerde yapılıyor ama bizde daha farklı yapılıyor.
Devam edelim. Bu ne abla?
Bu tut reçelimiz.
Dut reçeli.
Evet, tut reçelimiz. Tarhana çorbamız.
Tarhana çorbasının özelliğini. Şimdi tarhana da her yerde var.
Katkısız olmasa sadece domates, kapya biber.
Katkısı. Bütün içindeki ürünler doğal.
Evet, evet, hepsi doğal.
Bu yöreye özgü.
Aynen bu yöreye özgü.
Başka?
Var.
Hayri abla ne tanıtacak? Hayri abla da orada duruyor. Şu ortadaki ne abla?
Bu Osmanlı'dan gelen bir yemeğimiz. Tirit deriz buna.
Oo, bu da Osmanlı. Tirit.
Tavuk suyuyla ıslanır. Gözleme yapılır. Lavaş kesilir ve tavukların suyuyla ıslanır işte. Tavuklar da konulur üstüne. Tereyağı, karabiber atılır, yenilir.
Oh, yemede yanında yat derler ya.
Evet, <laughs> evet.
Bu ne abla?
İlabada dolması bu.
İlibada dolması.
Evet.
Bulgurdan pilav yapılır. Böyle muska halinde sarılır. Bahçelerden toplanır.
Ha, küçük küçük değil mi?
Evet, evet.
Bu normal sarma mı? Ha, sarma, lahana, yaprak.
Bu da sarımsaklı fasulyemiz. Köyümüzde meşhurdur bu. Yaz boyunca her tarlalarda, evlerde yenilir.
Sarımsaklı fasulye. Şöyle bir karıştırayım. Bu nasıl oluyor bu?
Fasulyesinden olur. Tanelenince toplarız biz bunu. Yaş olarak konulur bu difrizlere. Şimdi pişirilir. Üstüne sarımsaklı tereyağlı su atılır ve yenilir. Herhalde her neredeyse bulunur.
Başka?
Bu iç baklası olgunlaştıktan sonra toplanır bu.
Evet, onu soracağım. O ne, o ne? İç bakla.
İç bakla.
Bu nasıl yeniliyor?
Bunu çerez niyetine böyle çayla falan yenilir.
Çerez niyetine yiyor.
<laughs> Çerez niyetine.
Bakar mısınız? Domaniçliler baklayı çerez niyetine yiyormuş. Çayla birlikte, öyle mi?
Evet. Bu da kuşburnumuz.
Kuşburnu var.
Evet, kendimiz yaptık onu da.
Şu içecekler var.
İçecekler vişne, kızıl.
Kızılcık şerbeti.
Vişne, hoşaf.
Vişne.
Vişne, evet.
Vişne. Başka ne kaldı? Tabii hamur işleri falan da var orada.
Lokumumuz, haşhaşlı lokum.
Lokul diyorlar ona, değil mi?
Lokum deriz burada.
Lokum diyorsunuz.
Evet, bayramlarda bilakis her evde yapılır ve ikram edilir gelenlere.
Tabii.
Bu şekil.
Maşallah. Ne kadar güzel bir kültür ve yıllardan bu yana dediğiniz gibi birçoğu da böyle Osmanlı kültürünü yansıtan yemekler, değil mi?
Aynen, aynen.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkürler. Domaniç'in hamarat kadınları sadece yöresel yemek yapmıyor. Gördüğünüz gibi bu yöresel ürünler de onların elinden çıkıyor. Nazife Uslu yanımızda. Nazife abla kooperatifin başkanı. Abla birçok şey yapmışsınız. Nereden başlayacağız?
Sarımsağımızdan başlayalım. Sarımsaklarımız ata tohumu,
Ata tohumu çok önemli bu.
ata tohumu coğrafi işaret almak için başvurduk. Allah nasip ederse bu sene Sarımsak Festivali'de yapacağız Allah nasip ederse.
İnşallah alırsınız en kısa zamanda. Sarımsak Festivali'de yapacaksınız.
Evet.
Oo maşallah. Başka neler var?
Doman işte bir ilki başardık biz. İnşallah arkası gelecek. Elma sirkelerimiz doğal elma sirkesi, ilaçsız.
İlaçsız, onları da siz üretiyorsunuz.
Aynen. Lavanta keselerimiz, Domaniç'te ilk lavantaları biz diktik. Bunların da hiç susuz, ilaçsız olduğu için çok güzel. Aromatitesi çok yüksek.
Yukarıda bir tane bebek görüyorum. Onu da mı siz yaptınız?
Evet, Domaniç'in yöresel bebeğimiz, haymana bebeklerimiz. Bu bizim yöresel eskiden ebelerimizin, nenelerimizin giydiği elbiseler. Çok tutuluyor.
Çok tutuluyor. Onları da siz yapıyorsunuz. Bu taraflarda neler var abla?
Evet. Bu civan perçemi.
Civan perçimi.
Evet. Bizde yöresel adı da Akbaşlı'dır.
Akbaşlı.
Evet.
Ben ikisini de <laughs> ilk kez duydum. İkisini de gerçekten.
Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde ilaç olarak, ağrı kesici olarak, merhem olarak bu otu kullanmıştır.
Ha, o yüzden önemli.
Aynen.
Bunları da herhalde siz topluyorsunuz.
Lavantalar kendimizin gölgede kuruduğu için çok güzel. Kapri biberlerimiz.
Bakar mısınız? Şöyle dur.
Oh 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 oh. Lavantalar kurumuş.
Bunlar da kapri biberlerimiz, kendimiz turşusunu yaptık. Çok lezzetlidir. Etiketlerimizi yaptık, analizlerini yaptırdık. Salçalarımız, o el emeği,
Oo bak, bakar mısınız?
etiketleri yapışmadı daha.
Etiketleri yapışmadı daha diyor. Tamam, <laughs> etiketleri de yapıştıracağız. Ondan sonra sofraların yolunu tutacak değil mi abla?
Aynen. Aynen.
Burada yine bir sürü...
Kahvaltılık soslarımız.
Ha, o sos mu? Salça zannettim ben onu.
Evet, sos, kahvaltılık sos.
Bu da kahvaltılık soslar gördüğünüz gibi.
İçeriye girmeli, yar oldun bilmeli. Hop şimdanlı şimdanlı.
Domaniç geleneklerin, göreneklerin yaşatıldığı ilçelerden bir tanesi ve burası da kültür merkezi ve burada geçmişe adeta bir yolculuk yapıyorsunuz.
Kültür merkezimizde Domaniç'te eskiden kullanılan, şu anda unutulmaya yüz tutmuş tarihi eşyalarımız mevcut. Buradaki gördüğünüz bütün eşyalar köylerden ve Domaniç merkezden hibe yoluyla toplanılıp bu şekilde merkezimizi oluşturduk.
Malum Domaniç ilçesi Osmanlı'nın kurulduğu topraklar, haliyle de kadim bir geçmişe sahip. Az önce Eren gösterdi size, arkamda bir bina var. Burası Osmanlı döneminde gözetleme kulesi olarak kullanılan bir yapı. Daha sonraki süreçlerde de 3 katlı çünkü burası. Daha sonraki süreçlerde de ev olarak kullanılmış ve şu anda ise tescilli bir kültür varlığı haline gelmiş durumda. Şu anda atıl bir durumda ama tüm heybetiyle yıllardır yerinde duruyor bu gözetleme kulesi. Domaniç'te bir kahvehanenin önündeyiz. Bakın burada ne yazıyor? Dışarıdan stres getirmek yasaktır diyor. Şimdi medya sektörü biraz stresli bir iş. Dışarıdan nasıl stres götürmeyeceğiz? Onu soracağız. Neredeyiz? Kahveci Ali. Yani kahveci değil, kahveci mi?
Kahveci efendim. Yöremiz Domaniç. Kütahya Domaniç. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Ali abimiz inanılmaz aktif. Girdik hemen konuşmaya başladı <laughs> maşallah.
Ben yaklaşık 40 yıldan beri bu işi yapıyorum. Son 8 sene burada.
40 senedir.
Tabii 40 seneden beri severek ve isteyerek, gönül rızasıyla her gün ilk günkü aşk ile.
Stres yok mu burada?
İçeride stres var fakat bende yok. Yani dışarıdan gelen bana stres getirmesin. Bende yeterince var. Çünkü her şeyi dört dörtlük yapmak isterim. Her şey tertipli düzenli olması lazım. Her şey yerli yerinde olması lazım.
Bir gözü de kahvede, orada kahve yapıyor Ali abi de.
Yani şu anda kahvemiz de pişmek üzere. Kısık ateşte. Kısık ateşte.
Kısık ateşte. Niye fenomen kahveci diyorlar sana?
Fenomen kahveci derken şöyle bir bardağımız var. Pandemi sonrası artık yenilenen şeye biz de ayak uydurduk.
Ha, değil mi?
Yenilenen teknolojiye biz de ayak uydurduk. Şöyle Taşıma çantası.
Bu kutuyu taşıma çantası gibi gördüğünüz gibi hala 13 milyon izlenmiş.
Evet. Buna 13 milyon izlendi bizim videomuz. 13 milyon izlendi.
Oo.
Buna altyazıyla özen, itina, severek ve isteyerek yapılan bir işten olumsuz sonuç almanız imkansızdır dedik. Ve bunu attık. Yaklaşık 3 ayda 13 milyon kişiye ulaştı.
Domaniç Domurköy'deyiz ve hemen arkamda bir ağaç görüyorsunuz. Devasa kökü ve 15-20 metre uzunluğunda. Bu ağaç daha önce buradaydı ama yıkıldı. Ardından da koruma altına alındı. Peki bu ağaç kaç yaşında? Bakın burada yazıyor. 743 yaşında olan bir karaçamdan bahsediyoruz ve bu karaçamın iki farklı hikayesi var. Hocam nedir bu ağacın özelliği?
Evet, bu ağaç tarihi bir ağaçtır. Uzun yıllardır burada kurudu, yıkıldı. Daha sonra bu hale getirildi tekrar. Bugün günümüzde yerli yabancı bir sürü arkadaşlarımızın, insanların gezip gördüğü bir çam ağacı. Yaş itibariyle 1600'e kadar uzayan bir yaşı var. Ancak bu yaş tespitini yapanlar 145'i halkaya göre ayarlamışlar, koymuşlar. Ama asıl yaşının 1600'lü yıllara kadar vardığı söylenir.
O tarihi ağacın, anıt ağacın ikinci belki de en önemli özelliği nedir?
Bu ağacın en önemli özelliklerinden birisi Osman Gazi'nin beşiğinin, sancağının bu çamda sallanmış olması. Haymana torununu bu ağaçta beşiğini kurup mızıklama yavrum mızıklama şeklinde büyütüp burası devlet ekilen bir toprak haline gelmiştir.
O nedenle mi mızık çamı demişler?
O nedenle mızık çamı demişler. Yani torunu Haymana Osman Gazi burada büyüttü ve ondan sonra burada bir çınar oldu. İşte bugün günümüzde baktığımızda bu ağaç bugün yıkıldı ama binlerce kilometre hükmeden Osman Gazi burada yetişti. Karakeçili Yörükleri buraya geldiğinde, buraya yerleştiklerinde neden buraya yerleştiler? Burası 12 ay yeşil alan. Sıtma yok, sinek yok, verem yok. Dere burada, otlak burada, yaylak burada. Her şey burada. Burası Karakeçili Yörüklerin yaylak olduğu bir alan. Burası yazlık, söğüt kışlık olarak kullanılmıştır. Ve Osman Gazi burada büyümüştür, burada devlet kurmuştur.
Domaniç'te vatandaşların nefes aldığı noktalardan birisi burası. Sarıkız. Mis gibi bir hava var ve o muhteşem doğa. Sadece bununla da sınırlı değil. Bakın hemen aşağı tarafta bir su var. O termal su. Şöyle ki bu sular yaz ve kış boyunca sıcaklığı sabit. 18 ila 22 derece arasında yerin altından su çıkıyor Sarıkız'da.
Burası Sarıkız doğasıyla, suyuyla, ormanlarıyla olan bir ülkemizin güzel bir cennet küçük bir yeri. İşte
Nasıl ilgi?
ilgi çok büyük. Her geçen sene artıyor. İşte gelenler kendi komşularına söylüyor. Her sene bir artış var. Yüzdelik olarak. Güzel bir köyümüz var. Havası olaraktan. İşte evliyalar yatağı burası. O daha bir güzel.
Domaniç son yıllarda alabalık üretimiyle de ön plana çıkan ilçelerden bir tanesi. İlçe genelinde 7 adet alabalık üretim tesisi var. Bakın Eren size gösteriyor. Bunlar biraz daha böyle yavrudan büyük olan balıklar. Burada yumurtadan balık üretiliyor. Ardından da iç piyasaya, sofralarımıza geliyor. Hayatımda görmediğim o minik minik alabalıkları ilk kez burada gördüm. Abi nedir bunlar böyle?
Bunlar gökkuşağı alabalığı dediğimiz alabalık yavruları. Tesisimiz yaklaşık 30 senedir alabalık yavru üretimi yapmaktadır. Yanında bir miktarda porsiyon balık üretimi yapmaktadır.
Milyonlarca var burada değil mi?
Milyonlarca var, yaklaşık yıllık 10 ila 12 milyon arasında bir yavru üretimi söz konusu.
Yıllık 10 ila 12 milyon.
Evet.
Şimdi önümüzden böyle alevler yükseliyor. Neredeyiz? Yahya ustamızın yanındayız. Domaniç'in ilk ve tek demir ustası.
Evet.
Yahya ustam nasıl gidiyor çalışmalar? Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Kolay mı? Zor mu demircilik? Bir sen kalmışsın.
Güzel. Galiba biz kaldık, biz de devam ediyoruz. Bakalım. İyi.
İyi mi?
Yani bize göre iyi.
Sana göre iyi. Hiç çırak da yok.
Çırak şimdi gençler bu işleri yapmak istemiyor.
Yapmıyor değil mi?
Evet. Spor tabii kötü şeyler olduğu için.
Evet, diyor ki gençler bu işi yapmak istemiyor. Doğru. Çok zor gerçekten. Yani bir taraftan böyle sıcak, şimdi o ne yapıyorsunuz şu anda? Orada bir demir var ateşin içinde.
Şimdi bu tavlanıyor. Dövmek için.
Tavlanıyor.
Evet.
Demir tavında dövülür dedikleri değil mi?
Evet. Şu anda döveceğiz.
Şimdi dövecek miyiz? O, abo abo. Çıktı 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 çıktı. Gidiyoruz.
Gördüğünüz gibi. Vallahi var ya, Yahya Ustam beni bıraktı gitti hemen. Yani tam o atasözünün gereğini yaptı. Demir tavında dövülür dedi. Hemen işte şimdi röportajı da bıraktık yani. Röportajı da bitirdik. Dur, dur geldim yanına. Ne dedin ustam?
Bunu dövdükten sonra röportaja devam ederiz diyor.
Bunu dövdükten sonra devam edelim diyor.
Tavuk gitmesin. Tavuk gitti mi olmaz bu iş.
Tava gitmesin diyor. Tavsız olmaz. Doğru söylüyor.
Isıtacak diye uğraştık.
Değil mi? Isıtmak için uğraştık değil mi abi?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir daha mı ısıtacağız?
Evet.
Abi çok zor ya.
Zor.
Zor. Anadolu Diyarı ekibi olarak bu hafta yemyeşil doğası ve kadim geçmişiyle Kütahya'nın Domaniç ilçesindeydik. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.